Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. P U B G'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlarla birlikte Military'e iniyoruz. Bakalım Military'de bizi neler bekliyor. Bu arada dostlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanda bolca U C ve Royal Pass çekilişlerimiz olacak. Şimdiden takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. bir, iki, başka da... Lan oğlum, bakarken atlayamadım ya.
C değil de sol tarafa geçti. İki kişi.
Buradayım buradayım.
Tamam tamam, in abi, yere in. Lan ne oluyor? Lan niye takılıyorsun? Bakta kaldı ya. Heh. Adamlar karşıda abi. Abi sıkıştım. Allah.
Ya bu tarafa bir şey mi var ya?
Sıkıştım buraya ya. Dur abi, ben onlara doğru koşuyorum.
Adam şurada.
Enemies ahead!
Tamam, siz ona bakın.
Enemies ahead!
Çok güzel. İki taneyi aldım ben.
Sola açılıyorlar.
Bu önümdeki nerede ya? Nerede abi? Bir görüldü atabiliyor muyuz?
Kürşat düşmüş. Şurada bir yerde de Kürşat düşmüş.
Enemies ahead!
Ben Kürşat'ın yanında bekliyorum.
Ha, ş- orada mı?
Orada iki üç kişi var.
Tamam, ben de.
Sağa da dikkat et.
Ha gördüm, sola sola geçti. Bir dakika abi, arkadan kim sıkıyor?
Geldi. Yalnız benim bir şeyler bulmam lazım. Hiçbir şeyim yok.
Oha.
Burada adam varmış, aldım onu.
Benim canım mahvetti ya. Abi adamlar nasıl pusarak oynuyor, çıldırtıyor beni ya. Dürbünüm yok ki anasını satayım. Bir dürbünüm olsa.
Adam aynı yerde mi daha?
Yok abi, onlar sola geçiyor. Hadi ya. Abi bayılmayın.
Kürşat nerede? Kürşat mı bayıldı?
Kaldırabiliyor musunuz önümde adamlar? Şşş.
Kürşat ölmüş.
Hadi ya.
Aynen. Nerede adam?
Abi önde iki kişi var. Önde önde. Şu önümüzdeki kulübe var ya, seksen beşteki. Küçük ev. Bekle abi, orada bir kişiyi bayılttım. Dikkat et abi, bir dakika.
Arkasından, o evin arkasından bir yerden attılar.
Ha. Ha gördüm. Bayıldı abi. Bas abi. Gel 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 gel. Bas. Sağdan git abi.
Kulübenin arkasından dolanıyor.
Burada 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 gel. Burada adam var hala.
Değil mi?
Bak molotof attı.
Ses var.
Enemies ahead!
Aynen.
Helal. Çok güzel. Lan botmuş ya. M dört var mıydı? Heh.
Neyse sen buraya ben şuna gideyim.
Ver abi şu M dördü bana.
Var bende var. Orada da var.
Tamam tamam ben aldım abi. sekizi e, fişeği de boşuna attı ya. Vay şakal. Vallahi fişek boşuna gitti ha. Olabildiğince beş elli altı almam lazım benim abi.
Bunların hiçbirinde yok. Bende de bir tane var.
He. O kar var burada. Tamam. Tamam artık gerek yok. beş elli altıya kar aldım. Biraz vereyim abi. Bende iki yüz doksan beş tane var. Şu adamlara da bakalım gel. Hmm,
Boss gitti. Kestiler orayı herhalde.
Ö- Öyle mi? Tamam abi biz onlardan alalım. Direkt direkt rush'lı üstlerine.
Aynen.
Soldaydı boss. Aa, tepede tepede.
Sağda mıydı ora?
Tepede tepede.
Enemies ahead!
Çık abi. İki kişiler güzel.
Ağaçta duracağım.
Bas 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 bas. Devam et devam et. Aa, solda da adam var. Dur abi. Abi arabaya binmen lazım. Arabaya binmen lazım abi. Arada kaldık.
Tamam.
Arkada da adam var. Bas abi arabayı al. Bas bas bas. Tepeye al. Tepeye al abi.
Duruyorum burada.
Git git git. Tamam burada dur abi. Tamam. Arkadan da ses geliyordu. Gördüm.
Enemies ahead!
Şurada adam var.
Tamam. O da aldım.
Bir tane daha var. Bir tane daha var orada.
Gel gel gel. Gördüm abi. Hadi bakalım.
Dur abi bir geri yap, bir geri yap. Benim can çok az, bir geri yap abi.
Bas, bas canını.
Ulan kaç ekip geldi buraya ya?
Ya benim tutukluk yapıyor mermi ara sıra. Niye yapar ya?
Bilmiyorum. Gel abi. Gel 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 gel. Ulan bir boss alalım dedik. Aha soldan da adamlar geldi.
Kaçtı onlar. Ben bir enerji basıyorum.
Gel abi benim arkamda dur da.
Enerji basıyorum bir saniye. Geldim geldim.
Abi burada. Helal helal. Gel abi. Helal helal helal. Tam şarjör değişiyordum. Kaldır abi. Ulan ne oldu burada böyle?
Yok herhalde bakmadım ama.
Şu karşıda adam var. Yani uzakta o biraz.
Enemies ahead!
Adam gördüm doğru.
Ben sıktım ona da araba geldi son anda ya. Şarjörüm bitti. Neyse. Güzel güzel. Abi dikkat et dikkat et. Bekle abi bekle. Aldın mı? Tamam süper.
Bot, bot herhalde ya. Şu öbür loot, loot neredeydi?
Bot muymuş o?
Mermi.
Şurada abi gel gel gel.
Bot da herhalde ya.
Sen ne istiyorsun?
Mermi falan üç x hangisi olursa.
Valla bana da şey lazım ya.
Bütün loot'um ya. İlla ki bir şeyler buluruz.
Kit mit lazım. Hiç kit falan yok. Şu öldürdüğümüz adamlara bir bakalım abi gel. Beraber gezelim.
İki tane var, gel vereyim bir tane.
Aa, aşağıda var. Aşağıda adam geliyor.
Vur istiyorsan sen.
Dur onu kafasına vuracağım şimdi karı. Tamam. Çok güzel öldüm. He, şu adamlarda bir şeyler vardır.
Buraya bas.
Şu tepeden bakalım da yine de önce. Abi boss keselim dedik.
beş elli altı bayağı var.
Ortalık karıştı ya. Ben vereyim abi. Dur şu adamlara da bakalım. Çok güzel. Abi win almamız lazım ya. Var ya. Efsane olur win alırsak. on altı kill var. Soldan gidelim.
Senin etrafından dönüyorum.
Dümdüz git abi istersen. Oradan ee, drop çünkü ileriye düştü. Aha. Ha yukarıda. Canı çok az. Direkt kiliseyi basabilirdin aslında. Ya da neyse uzaktan oynayalım dur.
Basabilirim.
Dur abi dur. Bir baygın yapalım da. Bak adam önümüzde.
Enemies ahead!
Şunun içinde adam.
Onun içinde mi?
Aynen.
Burada adam yok muydu?
Kasa, kasada yatıyor kasada.
Enemies ahead!
He. Kasada yatıyor. Dur abi. Bekle. Şu tepede araba yok. Bin abi. Arabaya bin.
Full arabaya sıktı.
Ulan abi çıldıracağım ya. Arabanın ya- şeysi de gitti. Şu diğer arabayı alalım. O A V M mi? sekiz x var burada, alayım mı sekiz x'i? Aldım.
Var var, bende var, bende var, bende var.
Tamam. Tamam. Gidelim abi.
Buzluq tepeye çıkıyor.
Çık çık. Arkada ar- adam var da. Arkada adam var abi arkada.
Kasma var.
Tam evlerde.
Enemies ahead!
Neyse onları gördüm.
Girelim mi?
Dur dur dur. Şuraya bir bakalım. Aa, burada da var.
Çıkıyor yalnız.
Şurada.
Enemies ahead!
Nasıl yemedin? Oo. Arkadan da sıktı bana biri. Bir dakika geri gel, geri gel, geri gel abi. Sağdan da sıkan var.
Aynen.
Hem sağdan sıkıyorlar hem yukarıdan. Bir dakika şu sağdakini bir görebilir miyim? Bir tane yedi. Adam burada.
Enemies ahead!
Ben orada bakacağım.
Şu arkadan da gelebilirler ha.
Enemies ahead!
Ses var. Gelmiş gelmiş adam burada.
Enemies ahead!
Nerede? Gel geri.
Hemen şu su deposunun orada bak. Bana sıkıyor.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum, bir kişi var gördüm ben. Arabanın arkasındaymış.
Ben dedim ya burada bir yere pustu bu diye. Dikkat et abi, dip dibe duralım. Hemen bitirirler vallahi. Aa, gördüm bir tanesini.
Enerji enerji bastım.
Nasıl? Helal.
Direkt öldü o.
Bana mı verdi kili, sana mı verdi? Tam göremedim.
Bana verdi.
He.
Hafiften bir kasma var. Sağa dikkat edelim. Ben sağa bakıyorum. Burada adamlar.
Enemies ahead!
Bir dakika. Aldın mı?
Baydım oraya onu.
Tamam.
Aynen. Şuradakini aldım.
Enemies ahead!
Gel abi, arkamdan gel.
Ha yukarıda, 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 yukarıda.
Enemies ahead!
Çok güzel.
Tek kişi mi kaldı?
Evet, bir kişi o kaldı. Gel abi tepeye al.
O zaman şu tepe katta herhalde.
Ya bilerek rushlamıyorum.
Sol tarafta üç dakika.
Biraz oyun oynayalım şuna diye de. Dur bakayım oynasın biraz. <laughs> Biraz daha yaşa.
Ee, hadi bakalım.
Alanı ona verin.
Şimdi, şimdi o evden çıkman gerekiyor kardeşim.
Hatta sağ tarafa atladı. Sağ tarafa atladı.
Tamam gördüm abi. Bekle.
Sağ.
Gördüm gördüm. Dur abi hiç gösterme. Bekle o biraz oynasın. Bekle abi bekle. <laughs> Drop da değil mi hala?
Yok, içeri geçti, arabayla geçiyor. Dur dersen sıkacağım.
Dur dur dur. Bekle abi. Aa burada burada burada. Vur abi. Helal. <laughs> Ulan çakal ya. Kaskelek zaten sıkıntılıydı.
Ya içeri.
Neyse güzel oldu. <laughs> On numara maçtı. Biraz eğlenecektim ama bayılttı beni ya. Şöyle sonuçlara bakalım abi. on dokuz leş üç bin elli yedi hasar. Gayet güzeldi. Leşimiz de hasarımız da gayet iyi. Sonunda adam bulabildik ya. on birde Akif'te toplam otuz kill. Oo süper abi. otuz kill. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.